Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yök denkliği nedir ve neden bu kadar önemlidir? Bu hakta sizleri bilgilendirmek istiyorum. Yurt dışında öğrenci eğitim aldıktan sonra kendi diplomasını Türkiye'de Yüksek Öğretim Kurumu tarafından tespit olunmasına yök deniyor. Ukrayna'da hangi üniversiteler yök tarafından tanınıyor derseniz bu üniversiteler arkadaşlar Ukrayna'da öğrenciler şehri olan Harkiv şehrinde Harkiv Devlet Karazin Üniversitesi, Harkiv Devlet Tıp Üniversitesi'dir. Bu iki üniversite yök tarafından tanınıyor. Bazen öğrenciler tarafından bizlere sorular gelmekte. Neden yök bu kadar önemli? Arkadaşlar, aldığınız diplomayı, yurt dışından aldığınız diplomayı eğer ki yök tarafından tespit etmezseniz sizin elinizde olan diploma hiç sayılacaktır. Yani devlet kurumlarında çalışma imkanına sahip olamayacaksınız. YÖK'ün yök hakkında daha detaylı bilgiye sahip olmak için YÖK'ün kendi sayfasında daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Veya bizlere sosyal medyadan WhatsApp, Instagram, bunun gibi diğer sosyal medyalardan bizlere yazabilirsiniz. Ee, yök hakkında daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Uğurlu eğitim parlak geleceğimizin teminatıdır. Sağ olun arkadaşlar.